Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Feyyaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Koyun satışlarımız artık başlamıştır. dört yüz tane koyun var. Ee, koyunlarımız artık satışına devam edeceğiz. Hayırlı bir fiyat gelirse artık kimin nasibine ne varsa koyunlarımızı satışa çıkaracağız artık. Yavaş yavaş yılbaşına doğru çünkü gidiyoruz. Koyunlarımız bunlardır. Kamerayı yaklaştıralım. Yeni bıraktım. Ee, günlük yüz elli kilo arpa veriyorum bu koçlara. E, etleri de çok mükemmel bir eti var, görüyorsunuz. Yani emin olun piyasada bulunmayan bir koyundur. Taleplerini bekliyoruz. Kime lazımsa, kimin için uygunsa çiftini altı milyardan satışa çıkartıyorum. E, alıcılarını şimdiden bekliyorum. Şimdiden alan kişi hayırlı olsun. Bakalım kimler buraya gelecek, kimler bu kapıya gelecek, kimlere vereceğiz. Bu video gören kişi İnşallah görürler. Hakkımızda her şey hayırlısı olsun. Hadi arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir koyunum. Hani üç aydır böyle besliyorum. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Doğu Beyazıt'tan hepinize selam olsun.